Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün ee, size reklam tavşanını tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olun, bildirimleri açın, beğenin ve paylaşın. Arkadaşlar sizin için uğraşıyorum. Bakın. Bakın aşağıda bir sürü bir sürü site var arkadaşlar. Hepsinden de para çekmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın. Bakın. Arkadaşlar. Buraya C ile tıkladınız. Bu site herkes biliyordur, değil mi? Şimdi iyi bakın. Uyarım yapın. Bakın param bu. Gördünüz. En alttakine tıkladım. Bakın. Bak. on beş saniye diyor. Tamam, tıkladık. Paramı gördünüz. Hiçbir şey oynama yok. Bakın. Uyanık olun arkadaşlar. Bakın. Şurada bir yerde saniye var. Bakın. Evet. Burada yorumlar var. Bakın burada diyor ki Satoshi kazandınız diyor. Bakın Satoshi geldi. Kapattım. Yeniledim. Ödeme yapmıyor. Haberiniz olsun yani. Offers kısmına gittim. Anket kısmına tıkladım. Anket yok. Şimdi hop. Bunu tıkladım. Bekliyorum. İnternetim yavaş. Bakın tıkladım. En düşüğünü tıkladım bakın arkadaşlar. Ve anket yok. Yani bu işler kolay değil. Şimdi sistemimiz reklam tavşan, size elimden gelince anlatmaya çalışacağım. İsteme ilk önce kayıt olarak tıklıyorsunuz. Evet. Evet. Şöyle. Kayıt ola tıkladınız. Kayıt işlemini gerçekleştirdiniz ve siz e, e-mailinizde doğrulama kodu istiyorsunuz. Doğrulama kodu geldikten sonra onu tıklayıp aktif ediyorsunuz. Buradan sonra e, eve gidiyorsunuz. Buradan kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra e, refan, e, aktivasyon kodunu istiyorsunuz. Aktivasyon kodunu tıkladıktan sonra e, evet. Aktivasyon koduna e, tıkladıktan sonra e, sisteme giriş yapıyorsunuz. Evet, giriş yaptık. Evet, biraz kurcaladım arkadaşlar. Şimdi burada referans linkiniz var. Bakın şurada. Görüyor musunuz mu? Şimdi burada benim paramı görüyorsunuz. Pardon.
Burada paramı görüyorsunuz. Satın alma paramı ve puanımı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da toplam paramı görüyorsunuz. Burada da nereden nasıl kazandığımı görüyorsunuz. Evet, yeni kayıt işte. Şimdi buraya tıkladınız. Para kazanma bölümüne tıkladınız. Burada şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılmasını bekliyorsunuz. Bakın buradaki görevleri yapıyorsunuz. Burada bakın sıfır sıfır yazıyor bak. Hepsinde sıfır sıfır. Ama masa üstünde altı tane görev var. Evet arkadaşlar. Buradaki görevleri kazanarak, yaparak satış kazanıyorsunuz. Şartları var. Bakın e, buradaki görevleri daha yapmadım. E, yaptığımda e, yorum kısmına yazacağım. Arkadaşlar siz de bana unutturmayın. E, para çektim mi çekmediniz. Bakın burada görev şartları var. Buradaki görevleri yapıp satışı kazanabiliyorsunuz. Tabii ben hiç yapmadım, o ayrı bir dava. Şunu yapmayı planlıyorum. Evet bak. Nerede bu ya? Evet. Burada görevle ilgili e, bilgiler veriyorlar. Burada ekleme tarihi var. Kategoriler. Burada tutar yazıyor. E, iki kez tamamlandı yazıyor ve son kredi ödeme tarihine bakın bak. Ama bunu yapacağım. Yani süresi geçmiş ama yine de yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani burada görev yaparak kazanıyorsunuz. Bakın burada bilgiler var. Buradan da kanıt bilgileri gönderiyorsunuz. Tamam mı? B T C var. Buradan reklam tıklayıp kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi özet diyoruz. Paramı görüyorsunuz. Geri çekiyorum. Ve burada puan artı B T C veriyor arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz. Böyle bir yer açıyor. İzlemek diyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ve hemen yan sekmede şöyle bir süre işliyor arkadaşlar. Süre bitince paranızı veriyor. Tamam. Allah kısmet ederse buradan da para çekmeye çalışacağım. Evet. Evet. Ne diyor? Adama tıklayın diyor. Evet, tıkladık ve göndermek diyoruz. Evet, burada size ne kadar para ödediğini yazıyor. Tamam mı? Tamam, işlemi yaptık. Buradan e, özete gidiyoruz. beşti. yedi oldu. Bakın gördünüz mü? Şimdi para kazanmak. Burada video izleyip para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben ilk otuz saniyesini izleyeyim. Reklamlar dahil değil arkadaşlar. Video arkadaşlar. otuz saniyesini izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, reklam görüntüsü aldım. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar videoda telif, telif var. Bakın burada otuz saniye için bana bu kadar ödeme yaptığını gösterdi. Aldım. Geri siteye gelelim. Tamam mı? Kanıt gösterdim mi? Gösterdim. Burada şöyle re, yanlış yere tıkladım. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Trafik ızgarası tıkladık. Sayfanın açılmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada size günlük yirmi hak veriyor. Burada da ödülleriniz var. Bunlar ödüller. Yani şöyle tıklıyorsunuz. Artık şansınıza ne çıkarsa şöyle tıklıyorsunuz. Belli bir bekliyorsunuz. Reklam açıyor arkadaşlar böyle. Bakalım bize ne verecek? Hiçbir şey vermedi. Burada da evet. Tıklayıp burada da kazanabileceğiniz ödüller yazıyor arkadaşlar. Bir dakika. En çok kazananlar var burada. Puan, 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 puan. Ee, ana denge, satın alma, ana denge, sa- satın alma arkadaşlar. Tamam, burada da kazanılan en iyi on kazananı da görebilirsiniz. Evet. Tabii arkadaşlar ben de para çekmeye çalışacağım. Bura boş arkadaşlar. Burada boş. Evet. Reklam var. Evet, tavşan kutusu var. Buralara bulaşmayın arkadaşlar. Buralar buralara e, bulaşmayın, tamam mı? Hesap makinesi var. Evet, hesap yapabilirsiniz. Tavsiyeler var. E, doğrudan diyor. Doğrudan diyelim. Evet. Burada da satın alabilirsiniz. Tavsiye etmiyorum ama. Bağlantılar ve araçlar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan para çekiyorsunuz arkadaşlar. Depozito var, aktar var, geri çekil var, kütükler var. Geri çekilden paranızı çekebiliyorsunuz. Tabi daha çekmedim, o ayrı bir dava da. Evet, bu kadar para olunca paranızı çekebiliyorsunuz. Bir de bu arada kopyala. Bu kadar Bir dakika, bir şeye bakıp geleceğim arkadaşlar. Kaç paraymış? Evet arkadaşlar, yüz sekiz T L gibi bir fiyata denk geliyor. Tabi B T C düşüp kalkıyor. Hop oradayım. Neyse. Buradan da para çekebiliyorsunuz. Tabi bu e, ayarlar kısmından ödemenizi, ödeme ayarlarınızı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam, para çekme var, eğlence var. Burada da eğlenceler var, yarışmalar var burada da. Evet. Bakın burada da en iyileri görebiliyorsunuz. Tavsiye yarışması falan var işte arkadaşlar. Tamam. Bakalım buradan para çekebileceğiz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ee, ben şimdi bir tane video çektim. Bunu kanala yükleyeceğim. Bakalım e, görevlerden Satoshi kazanabileceğiz mi? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin. Benden yana helal olsun. Bütün fabrikada çalışanlara da kolay gelsin. Yani çalışanlara kolay gelsin. Herkese iyi geceler ya da iyi günler, ne bileyim artık.